İnsanlık tarihi boyunca küçük büyük tehlikeler atlattı. Bazı tehlikeler ise o kadar büyüktü ki şanslı olmasaydık insanlığın ve dünyanın sonunu getirecekti. bin sekiz yüz seksen üç yılında Meksikalı bir gökbilimci gökyüzünü incelerken sayısız U F O'nun güneşin önünden geçtiğini gözlemledi. Olaylar iki gün boyunca aralıksız sürdü ve tam olarak dört yüz kırk yedi adet cisim sayıldı. Olay açıklığa kavuşturulamadığından teleskopun önünden geçen böcek ve toz parçacıklarının buna sebep olduğu açıklandı. iki bin on bir yılında ise aslında o olayın parçalanan bir kuyruklu yıldıza ait olduğu saptandı. Tespitlere göre kuyruklu yıldız yüz ile bin metre çap arasında değişen üç bin iki yüz parçaya ayrılmıştı ve parçalar birkaç bin kilometre farkla dünyayı ıskalamıştı. Eğer bu parçalardan birisi bile dünyaya denk gelseydi milyonlarca can kaybına sebebiyet verirdi. Eğer büyük parçalardan birkaç tanesi denk gelseydi de dünyadaki tüm canlıların yok olması kaçınılmazdı. Sibirya ormanının ortasında sabah saatlerinde çok güçlü bir patlama meydana geldi ve gökyüzü alev aldı. Olayı altmış beş kilometre uzaktan izleyen bir görgü tanığının dediğine göre gökyüzünü alevler sarmıştı. Bulunduğu yer o kadar sıcak olmuş ki bir an kıyafetleri yanıyor sanmış ve üzerindekileri parçalamayı düşünmüş. Ama bir anda gökyüzü durulmuş ve çok şiddetli bir patlama sesiyle geriye doğru birkaç metre savrulmuş. on dokuz yıl sonra patlama yerine yapılan ilk keşiflerde bu görüntülerle karşılaşıldı. Toplamda seksen milyon ağaç ve bitki patlamanın etkisiyle dümdüz olmuştu. Tahminlere göre iki yüz metre çapında bir kuyruklu yıldız veya göktaşı yerin birkaç kilometre üstünde patladı ve yeryüzüne doğru bir ateş topu üretti. İstanbul üzerinde etkisi gösterilirse yıkıcı gücü daha da belli oluyor. Yerin birkaç kilometre üzerinde patlayıp da dünyayı çarpsaydı milyonlarca insanın ölümüne sebep olabilirdi. Evet, hem de yerleşim yerlerine o kadar uzak olduğu halde. Grönland'da yeni bir uyarı sistemi yapılmıştı. Eğer Sovyetler Birliği Amerika'ya saldıracak olursa beşinci seviye bir uyarı Colorado'daki bir komuta merkezine gönderilecekti. Bir gün ekrandaki sayı bir anda sıfırdan bire geçti. Bu uyarı düşük riskli tanımlanamayan cisimler içindi. Bu alarm verilmesine gerek olmayan bir durumdu. Daha sonra sayı beşe kadar yükseldi ve bunun anlamı uzun menzilli bir füzenin Amerika'ya yirmi dakikadan az bir sürede varacağıydı. Alarm hemen verildi ve komuta zincirinin en üstüne haber gönderildi. Lakin Sovyetler Birliği liderinin Amerika'da ziyarette olduğu anlaşıldı. Sovyetler Birliği'nin bu durumda Amerika'ya nükleer saldırı yapması imkansızdı. Daha sonra anlaşıldı ki yükselen ay Grönland'daki uyarı sistemini yanıltmıştı ve Sovyetlerden gelen bir saldırı olarak algılamıştı. Eğer Sovyetler Birliği lideri o sırada Amerika'da olmasaydı Amerika hali hazırda Sovyetler Birliği'ne çevirmiş olduğu tüm nükleer füzeleri ateşleyecekti. Bu da tüm dünya için bir felaket demekti.
Amerika'daki tüm uyarı sistemleri ve radarlar bir anda çalışmayı durdurdu. Askeri iletişim kesildi ve bu durumun sebebinin Sovyetler tarafından yapılan bir sabotajdan kaynaklandığı düşünüldü. Nükleer bomba taşıyan uçaklar saldırıya geçmek için hazırlandı. Ama şans eseri olaydan birkaç yıl önce güneş ışınlarının aktiviteleri ve dünya üzerindeki etkileri araştırılmıştı. Bu olaya güneş üzerinden dünyaya çarpan ve tüm savunma teknolojilerini durduran kuvvetli bir solar fırtınanın sebep olduğu anlaşılmıştı. Eğer bu araştırma hiç yapılmamış olsaydı veya birkaç yıl ertelenseydi bir zararı olmaz gibi gelebilirdi. Fakat kimse üçüncü Dünya Savaşı'nı başlamadan durduracağını öngörmemişti. bin dokuz yüz seksen üç sabahında Moskova'daki komuta merkezi alarm sesiyle uyandı. Bir kıtalar arası balistik füzesi Amerika tarafından fırlatılmıştı ve Sovyetler Birliği'ne doğru yol alıyordu. Amerika'dan gelecek bir saldırı anında standart prosedür bir karşı saldırı yapmaktı. Her şey baştaki adam Stanislav Petrov'a kalmıştı. Üslerini arayıp nükleer bir saldırının geldiğini haber vermeliydi. Bu sırada dört tane daha füze tespit edildi ama Petrov eğitimine karşı geldi ve hiçbir şey yapmadı. Bunun nedenini Amerika saldırsaydı yüzlerce füze tespit edilirdi. Birkaç tane değil şeklinde açıkladı. Diğer bir deyişle yanlış alarmdan şüphelendi. Şüphesini kanıtlayabileceği hiçbir yol olmamasından dolayı bekleyip en iyisini ummaktan başka çaresi yoktu. Daha sonra anlaşıldı ki Petrov'un varsayımları doğruydu. Olayın sebebi ise yüksek basınç altındaki bulutlara güneş ışığı vurmasından başka bir şey değildi. Petrov eğer şüpheye düşmeseydi ve karşı saldırıyı başlatsaydı üçüncü Dünya Savaşı'nın etkilerini hala hissediyor olurduk ve insanlık şu anki bulunduğu konumda olmazdı. Bazılarınız hatırlayacaktır. Mayaların dünyanın sonunun iki bin on ikide geleceğine dair kehanetleri vardı. Eğer bu olaydan dokuz gün farkla kurtulmasaydık haklı çıkacaklardı. yirmi üç Temmuz iki bin on ikide Güneş taç küre kütle atımı denen bir şey saldı. Bu yüksek miktarda manyetik plazmanın salınmasıdır ve eğer dünyaya denk gelirse dünya üzerindeki bütün elektronik eşyayı kullanılmaz hale getirecek bir etkiye sahipti. Bu salınım ayrıca tarihte kaydedilmiş en büyük ve en şiddetli taç küre kütle atımıydı ve doğruca dünyanın yörüngesine patladı. Şans eseri dünya olay anında salınımın patladığı yönde değildi ama güneşin dönüşünü de hesaba katarsak eğer olay dokuz gün önce yaşansaydı dünya bu salınıma maruz kalacaktı. Araştırmalara göre gelecek on yıl içinde yüzde on iki ihtimalle daha büyük bir salınım meydana gelecek. Bu olayın yaralarının iyileşmesi en az on sene süreceği tahmin ediliyor. Bu büyüklükteki bir salınımın etkilerini tahmin etmek zor değil. Dünya çapındaki elektrik kesintileri, uyduların işlevsiz hale gelmesi, her türlü elektronik cihazın işlevini yitirmesi bunlara örnek olarak verilebilir. Bu da insanlar ve ülkeler arasında büyük bir kargaşaya neden olur. Belki de Einstein haklıdır. Bu olay gelecek yıllarda gerçekleşirse üçüncü Dünya Savaşı taş ve sopalarla yapılacaktır.